Bu ortamda da enflasyon patlak olduğu bir ortamda da haliyle işte otomotiv fiyatlarında, emlak fiyatlarında iki kat fiyat artışı gözlemliyoruz. Yine 2 yıl önce arkadaşlarımıza tavsiyelerimiz oldu arkadaşlar. Yani bu enflasyon patlak verecek. Lütfen ev ihtiyacı olan varsa bir an önce alsın. Yani bunu yaklaşık 2 yıldır birçok kez uyarılarda bulunduk. İhmal etmiş, müsait olmamış veya nasıl olsa yükselmez veya bu kadar enflasyon yükselmez düşüncesi olan arkadaşlar da bu süreci maalesef geciktirdi. Çok pişmanlar ve pişmanlığın yanında gerçekten alamayacak duruma geldiler. Olayı iki türden değerlendirmek gerekiyor. Sadece enflasyon mu sebep veya farklı nedenler var mı? Şimdi buradaki gerçek nedeni ben tekrar üzerine basarak vurgulamak istiyorum. Yeni dünya düzeninde sadece Türkiye'de emlak fiyatları uçmadı. Otomotiv fiyatları uçmadı. Amerika'da, Avrupa'da birçok ülkede hem kira hem emlak fiyatları ciddi anlamda iki katına, üç katına çıktı. Bunu yurt dışından gelen arkadaşlarına sorabilirler. Yurt dışındaki arkadaşlarıyla istişare yapabilirler. Ya bu konuyu kafalarında netleştirebilirler. Yani bütün arkadaşlarımızla yurt dışına sık sık gidiyoruz. Yine en son Amerika'da Manhattan'da oturan bir arkadaşım vardı. 1500 dolara oturuyordu dairesinde. 3000 dolara çıkarıyor. Hemen de o da ev almak için mesela müracaatta bulundu. Yine 800 dolar civarında olan ev kirasını yine iki katına çıktığı için başka bir bölgede ev aramak zorunda kalan bir arkadaşım vardı. Avrupa'da da aynı şekilde. Almanya'da yaşayan gurbetçilerimiz çok biliyorsunuz. Onlar bile keşke geçen yıl ev alsaydık. Orada mortgage 20 yıllık krediler. Keşke geçen yıl ev alsak diyorlar. Niye bunu sık sık söylüyorum? Çünkü o gurbetçi arkadaşlarım şimdi Türkiye'ye geldiği için onlarla istişare yapma ortamımız daha fazla. Onları dinlerken bile Türkiye'deki pozisyon aynı. Yani bu emlak fiyatları sadece Türkiye'de patlamadı. Bütün dünyada patladı ve 1000 yıllık değişim sürecinin bir parçası emlak fiyatlarının yükselmesi. İşte 3+1 daireler, 2+1 daireler, düştük 1+1 daireye, onu bıraktık 1+0'lara.
Stüdyo dairelere.
Ama yani hiç kimse yine bunu farklı algılamasın. Süreç kapsül evler. Ondan sonraki süreçler ev satma diye bir model olmayacak. Tapu diye bir şey olmayacak. Kira kontratları, uzun vadeli kira kontratları olacak. Size tapu satmayacaklar, konut satmayacaklar, oturum hakkı satacaklar. Yani yeni dünyadaki sistem, belirlenmiş olan sistem bu. Ve oraya doğru şu anda hızlıca gidiyoruz. Şu anda biz Türk milleti olarak işte evlatlarımıza miras bırakan, onları düşünsene ev alıyorsun. Çok önemli bir şey, çok büyük bir şey yani bu. Şu anda imkansız olan bir şey. Bundan bir yıl öncesine kadar çok büyük bir şeydi. Ve birine bir şey muhabbet esnasında desen ki işte ben çocuklara birer tane daire aldım. Çok şükür onu yapabildim. Bunu normal karşılıyorduk. Artık normaldi. Ama şu anda bırakın evlatlara ev almayı, kendileri bile ev alıyorsa vay diyorlar. Yani çok önemli bir şey haline geldi. Ama dediğim gibi artık dünyada, yeni dünya sisteminde tapu diye bir şey olmayacak. Uzun vadeli kira kontratları, oturum hakkını satacaklar sana.
Ev başkasının olacak, toprak başkasının olacak ama senin oturum hakkın olacak orada. 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl öyle bir süreç yaşayacağız. Mesela bugünlerde diyorlar işte emlak fiyatları gitti, alamıyoruz, mahvolduk falan. Yine bana garip geliyor. Benim nazarımda emlak fiyatları yine halen ucuz Türkiye'de. Hemen örnek vermek isterim. Geçen yıl dolar kuru 8,85 lira seviyesindeydi. Örnek verelim, 1 milyonluk eviniz var. Tutuyorsunuz, 115 bin dolar veriyorsunuz. O evi almak için dolar bazında 115 bin dolar veriyorsunuz. Aradan bir yıl geçti. Oturduğunuz ev 2 milyon oldu. İki katına çıktı. Tamam. O 115 bin doları yerine koyamıyorsunuz 2 milyonla. Dolar bugün 18 lira. 111 bin dolar yerine koyuyorsunuz. 4 bin dolar zararınız var. Hesap bu kadar basit. Neden dolardan örnek verdim? Çünkü dolarla maliyeti olan bir sektörü konuşuyoruz. Örnek verelim. İnşaatta veya ev yapımında beraberinde 200'den fazla kalem, şirket veya sektör bundan etkileniyor. Eşittir 200'den fazla sektöründe maliyetlerin artması demek. Ve dolayısıyla ev fiyatlarının düşeceğiyle alakalı bir düşüncem yok. Ancak iki gruba bunu yine ayıracağız. İçerideki tedbir ve önlemlerden kaynaklı, bir de talep azalışından kaynaklı mahalle arasındaki evlerde %5 civarında bir gerileme mümkün olabilir. Şimdi şöyle, şimdi bu enflasyon şokuyla birlikte bir balon köpük fiyatlama oluştu. Şimdi sakinliğe bıraktı. Son bir aydır yerini sakinliğe bıraktı. Hatta %5 civarında, ki ben günlük internetten bunları takip eden, çıktılarını alan birisiyim. Hatta son bir ayda %5'lik mahalle arasındaki dairelerde bir gerileme oldu. Ben bunun %5'in altında gerileme ihtimalini %0 olarak görüyorum. Gerilemez. İkincisi, geleceğe baktığınız zaman bugün paranız hazırsa bankadan kredi kullanacaksınız. Bir an önce şu ev işini halledin. Net. Özellikle bekar arkadaşlarımız seneye düğün yapacak, 3 yıl sonra düğün yapacak, belli bir planı var falan. Mutlaka önceliğin ev olması gerekiyor. Şimdi talep artışı var ama bunun yanında İstanbul için örnek vermek istiyorum. %80'i oturulabilir binalar değil. Eski binalar, çürük binalar ve her satın alan yaklaşık bugünkü değerden 150-200 bin lira civarında, maksimum 150-200 bin lira civarında, minimumda o inşaat maliyetleri ve kalemler arttığı için de 100 bin lira civarında o eve tadilat yapmak zorunda kalıyor. Ama binanın tamamına baktığın zaman çürük bina. Evi aldığınız zaman alan kişi o evin masrafını kabulleniyor. Ve ev fiyatları benim nazarımda düşmeyecektir. Bırakın düşmeyi, benim nazarımda şu anda halen ucuz. O yüzden bir an önce şu ev işini arkadaşlarımızın bitirmesi gerekiyor. İkinci önemli husus, TOKİ mesela birkaç şehirde satışa ilanı çıktı.
Konut üretmeye devam ediyorlar. Muhtemelen Ağustos ayında da İstanbul'da bir açıklama yapacaklar. İstanbul'da da TOKİ'nin örnek verelim Arnavutköy, Silivri, Tekirdağ, işte Kartal, Sultanbeyli taraflarında böyle arazinin biraz daha yoğun olduğu bölgelerde yine konut satışları yapacaktır. Konut üretimi yapacaktır. Ama yetersiz. Bakın yetersiz. Örnek verelim. Bu yıl TOKİ'nin 100 bin hedefi var mesela. 100 bin konut bir şey değil. 100 bin konuta 3 milyon, 4 milyon insan müracaat ediyor. Kura sistemi var. Ve dolayısıyla bundan sonraki süreçlerde TOKİ gibi yine hükümetin bir kuruluş daha kurması gerekiyor. TOKİ'nin üzerindeki yükü alması gerekiyor. Yetişmiyor. Türkiye geneli. Ama şu ana baktığımız zaman da yetersiz. Müracaatlar çok fazla. En azından sosyal konut projeleri olduğu için daha alınabilir, taksitleri daha ödenebilir konutlar üretiliyor. Ama bundan sonraki süreçlerde hükümetin yapması gereken önemli şey mutlaka TOKİ ayarında bir kuruluş kurması ve TOKİ'nin üzerindeki o yükü alması gerekiyor. Şimdi hazine arazileri satışa çıkacak, müteahhitler bunu alacak, ev üretecekler. Ama o toprakları sattığınız müteahhitlerle eğer bir limit sınırlaması yapılmazsa bu da boşa çıkar. Yani çünkü mesela Merkez Bankası bugün yıl sonu enflasyon hedefini %60 olarak revize etti. Yukarı yönlü revize etti. Demek ki inşaat maliyetlerindeki artışlar da devam edecek. Benim kişisel olarak yıl sonu dolar TL kur tahminim 20-21 lira aralığı. Bugün ne kadar? 18 lira. Demek ki dolar TL kuru nedenle yine malzemelerde ciddi bir artış olacaktır. Geçen yılla bu yıl arasında inşaat malzemelerini, işte çimento, demir, kum, işte her şey, aklınıza gelen her şeyi sıralayın. %300 ile %400 aralığında inşaat kalemlerinde, o malzemelerde bir artış oldu. Ve bu artışlar da sanırım devam edecek. Bu ev konusunu bence bu yıl bitirmek gerekiyor. En azından insanlar hayalleriyle değil ihtiyaçlarına göre hareket etmesi gerekiyor. Benim hayalim nedir bugün? 2+1 minimum bir dairede oturmak istiyorum. Gönül ister ki 3+1 bir dairede oturayım veya gönül ister ki dubleks bir dairem olsun. Ama bunlar farklı duygulardır. Bunlar hayaller, istekler. Ama gerçekler ortada. Alamıyorsun, alamayacaksın. O yüzden 1+1 daireyle en azından başlamak, borcu bittiği zaman başka bir borca girerek tekrar o dairenin metrekaresini artırmak daha avantajlı. Otomotiv sektöründeki biliyorsunuz son bir yıldır ciddi manipülasyon vardı, stokçuluk vardı.
Fırsatçılık vardı. Bu kriz fırsatçılığı ile birlikte burada ciddi bir köpük oluşmuştu. Vatandaşlarımızı işte Şubat ayında çok uyardık. Ya bu fiyatlar geri gelecek, öyle bir gaza gelmeyin falan. Yine yaz ayları başladığı zaman tekrar bu köpük fiyatlamalar devam etti. Neden? Yılın ilk çeyreğinde işte 13-14 lira seviyesinde olan dolar kuru 18 lirayı görünce tekrar doları bahane ederek üstüne koymaya başladılar. Tabii ben bu süreçte, bu 3-4 aylık süreçte yine internet sayfasından araba ilanlarının çıktılarını alıyorum, dosyalıyorum ve son bir haftadır da yine ciddi bir düşüş var otomotiv sektöründe. Satışlar zaten bir aydır durdu. Şu anda yaprak kımıldamıyor. İkinci el otomotiv sektöründe satış yok. İstedikleri gibi fiyat yazsınlar. İstedikleri gibi hayal kursunlar. Satış yok. Çünkü bugüne kadar mal kıymetliydi. Bundan sonra nakit kıymetli. Bunu herkes böyle bilmeli. Yine geçen akşam 3-5 galerici arkadaşla oturuyoruz, sohbet ediyoruz. İlanlarına baktım. Kendi ilanlarına baktım. İşte 3 milyon yazdıkları ilanların 2,5. Ya bu kadar ciddi bir geri çekilme var mı? Evet. Şu anda şuna dua ediyorlar. İnşallah zarar etmeden bu arabaların maliyeti aldığımız fiyatı satarız, kurtuluruzun peşindeler. Ben de diyorum ki bugün bir araba bir daire fiyatı demek. Yani el ayağı düzgün bir araba 1 milyon. Ya dolayısıyla birinin bugün 1 milyonluk bir daire alsanız, kiraya verseniz 3000 lira geliri var. Birinin de sabit kapıda durursa, hiçbir şey yapmasın 3000 lira geliri var. Mantıklı düşünmek lazım. Ben ikinci el otomotiv sektöründe bir düşüş yıl sonuna kadar bekliyorum. Benim kişisel tercihim almamak yönünde. Almak isteyenlerin takdiri nasılsa öyle hareket etsinler ama beklemek hayırlıdır. Neden? Köpük bir fiyatlama var, suni bir fiyatlama var. Herkes o fiyatları geri çekmeye başladı. Daha da geri çekecekler. En acısı zararına satmak zorunda kalacaklar. Bu sefer herkes çevresindeki insanları arayacak. Şöyle bir arabam var, kaçırma, hemen bunu al diye böyle tekliflerle karşı karşıya bulunacaklar. Özellikle ÖTV indirimleri falan Türkiye seçim sürecinde bunlar da olabilir. Bunlar da sürpriz değil. Yurt dışından ithal araç gelebilir. Bunlar da sürpriz değil. Ve içeride de mazot fiyatları malum. Kasko sigorta fiyatları malum. Arabayı aldım. Ya tamam, ben mesela bugün 500 bin liraya araba aldım. Biraz daha bekleseydim 300 bin liraya alabilirdim. Ama ben beklemedim. Nefsim ön planda, zevkim ön planda aldım. İyi aldın da sen eskisi gibi gezemeyeceksin. Mazot fiyatları ortada. Kasko fiyatları 2 katına 3 katına çıkmış. Yani sen bu saatten sonra arabayı bir zaruri ihtiyaç olarak görebileceksin. Önceden zevk olarak görüyordu. Hadi atlayın çocuklar, hep beraber geziyorsun falan. Bayramlarda memlekete falan gidiyorsun. Maalesef bu süreç çok da uzatılabilir değil. Çünkü mantıksız.
Düşünsene ya. Şu anda sıfır araç daha ambalajında, örnek veriyorum 3 milyon lira. Aynı araç ambalajında galeriden çekilmiş, kriz fırsatçılığından dolayı 3 milyon 500 bin lira. 500 bin lira kar koymuş, otoparkında saklıyor, fotoğraflarını çekmiş, plakasını koymuş, hemen ikinci ele çevirmiş. Biz bu hikayeleri her yıl görüyoruz. Neyin ne olduğunu da biliyoruz. Ama sanırım ellerinde patlayacak.